وَلِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttakin. Şükrü ağabeyimizin ve Çağlar ailesinin ve amin diyen kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhu için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.
Şükrü abimizi seven kardeşleri, dostları olarak buraya gelip bir görev yapıyoruz. Bu güzel bir görev. Fakirleri tespit ederlermiş ve yüzlerce eve, binlerce eve sabaha karşı ezanla birlikte yiyecekleri gıdayı bırakırlarmış. Bunun da başkanıymış rahmetli Şükrü abim.
Şükrü Bey sadece benim babam değildi aslında. Ailemizin, Bursa'nın, zaten Bursa'nın babasıydı, Şükrü amcasıydı. Yani çok sevilen ve bugün de yirminci yılında kendisini anıyoruz, özlemle anıyoruz, saygıyla anıyoruz.
Hacer annemizin de ruhundan haberdar eyle ya Rabbi. Onların nuruyla kabrini pür nur, mekanını makamını cennet eyle ya Rabbi. Cennetinle cemalinle müşerref olmayı cümlemize nasip eyle. Duamızı da makbul ve muteber eyle ya Rabbi. Billahi Fatiha.